Evet arkadaşlar, şu anda en vahşi, kudretli rampaya vuracaklar sırayla. Evet. İlk önce sanırım Önsel Bey vuracak. Bu rampayı aşağıladı Önsel Bey. Bu dedi siz buradan mı çıkamıyorsunuz diye. Devam, devam, devam. Rampa.
Tabanı taş tabanı.
Sen benim çıktığım yerin yaklaştın. Hemen hemen.
Taş Rıdvan.
Hadi.
Haydi Rıdo. Haydi motoru bırak. İnme inme. Önsel.
Yok yok yok, insin abi, ben belki vururum oraya. Abi geri gel. Ben
İnme.
Buranın tabanı taş taş.
olsun.
Tutmuyor.
Deneriz abi, düşeriz, ne yapalım? Geliyor.
Önsel bekle, inme inme. Öyle inemezsin, elinde indir. Elinde.
Beklesin şu ya.
Orada bekle, sen bekle sen. Sen bekle sen. Öyle bekle.
Ya bana vurur çocuk.
Vurmaz vurmaz, dur. Aa! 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 <laughs> Evet, Ulu Rıdo çıktı. Kaptırdı ve çıktı hemen hemen yukarı kadar. Ya ya hacı, bizim buraya çalışmamız lazım. <laughs> Hacı Rıdo. Ya senden hacılık amblemini alıyorum. Hacı Rıdo diyorum bundan sonra. Hacı Rıdvan'a ekliyorum hacılığı. <laughs>
Abi taşlık taşlık.
Tabanı taş. Çok ama nasıl döşüyor biliyor musun motor? Yemin ediyorum var.
Kayıyor kayıyor.
Lan! <laughs> Rıdo gene bir sağ sol yaptın lan. <laughs> Lastiğin ve gücün kudreti. <laughs> Ulu rampa, Ulu rampanın hemen hemen. Rıdo hemen hemen çıktı sayılır lan. Bir de oradan vursana.
Az kaldıydı ya.
Yok yok yeter.
Yeter, boku çıkmasın.
O çıktı o çıktı, sen boş ver.
<laughs>
Kütürüyor motor biliyor musun? Acele et, acele et.
Abi.
Acele et. Nasıl kütürüyor ama var ya. Motor nasıl kütürüyor biliyor musun?
Ta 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 dedim.
Öf. Aslında oradan çekmeyecektin. Daha şuradan çekecektin yani.
Yok yok, belli belli. Çıktı yer belli onun. Hemen Yahya'yı arıyorum.
Hafta sonu ders vereyim bana. Tabana baksana oynak yapıyor. Çok var taşlar var.
Tutmuyor, tutmuyor.
Alo.
Alo hacı, ne haber?
İyidir hadi senden ne haber?
İyi bak, neredeyiz biliyor musun şu anda? Bak şu an kamerada çekiyor, sesin de duyulur senin. Hani bu ulu rampa var ya, ulu rampa Dirgine tarafında. Şu an o ulu rampadayız ve o ulu rampayı Rıdvan çıktı.
He.
İster inan ister inanma. Kamerasını çekti. <laughs> Vallahi ta yukarı kadar bir kaptırdı hacı.
Allah Allah.
Ta en geriden bir kaptırdı. Yardıra yardıra hastayım.
Bırak bırak.
Vay anasını ya. Lan bugün gitmezsiniz siz oraya.
He?
Bugün gitmezsiniz oraya siz.
Vallahi oradayız. İnan bak kamera çekim var. Senin sesi kamera çekiminden de çıkıyor.
Yahya!
Bak Yahya diye bağırıyor bak.
Yahya!
He, ses de geliyor lan.
Da biz akşamüstü balığa geldik Dirgine tarafına. Hani Dirgine tarafına geçerken ulu rampaya aşağılıyordu mesela, tamam mı?
He.
Daha rampanın aşağısından diyor ki sikerim sokarım diyor rampaya diyor. Amına bu diyor rampa mı dedi amına bir vurdu bizim çıktığımız yere kadar ay işte. Hacı Rıda da arkadan bir kaptırdı hacı. Onun birincisi çok seri ya. Hacı verdi tekeri de iyi verdi kuvveti ta yukarıya kadar çıktı.
He.
İster inan ister inanma.
Vay anasını ya.
Babam götür babam.
<laughs>
İyi lan.
Ya Önsel tutturdu bugün dedi Kandil. Benim dedi dükkan kapalı. Çıkmaya vaktim yok. İlla balığa gidem. İyi. Gidem nereye gidem?
He.
Hadi Dirgine'ye gidem. İyi. Geçen kere Rıdvan'ı da aldık.
He, iyi.
Ho ho ho.
Tamam hacı. Pazar günü geliyor mu hafta sonuna?
Hadi inşallah hadi ben çalışma iş olmazsa gelirim nasip.
Tamam tamam gel gel. Kudretli bir yine şey yaptık tamam mı?
Tamam oldu hadi.
Bir plan var bakalım, gel görüşürüz.
Tamam hacım tamam.
Hadi kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Titriyor biliyor musun?